Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube küçük resim nasıl yapılır size onu anlatacağım. Arama sekmesine Canva yazalım. Arkadaşlar Canva'nın sitesine gelin ve buradan giriş yapın. Ben çoğu küçük resmimi buradan yapıyorum. Buradan sağdan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buraya YouTube küçük resim yazıyoruz. Evet arkadaşlar, sayfamız geldi. Burada boş sayfamız var. Şimdi buna ilk önce bir arka plan ekleyeceğiz. Buradan yüklemelerde görseller, videolar, ses var arkadaşlar. Bu kendi cihazımızdan yükleme yapabilmemiz için. Burada da Canva'nın kendi içerisinde olan ücretli ve ücretsiz şeyler mevcut arkadaşlar burada. Buradan bir arka plan seçelim. Şurada arka planlara gelelim. Bakın bu ücretsizmiş. Bu da ücretsiz. Şuna bir bakayım ilk önce. Çok güzel değil. Bunu silelim. Şuna bakalım bir. Bu da çok böyle gösterişli bir şey değil. Başka bir şey bakacağım arkadaşlar.
Şunu aldım. Bu daha ilgi çekici bir şey. Şöyle bunu büyütüyoruz. Evet. Şimdi de arkadaşlar bunu metin ekleyeceğiz. Mesela şurada kendi içerisinde olan yazı tipleri var. Buradan seçebilirsiniz. Evet, şimdi bundan iki tane var. Şunu silelim. Buraya YouTube küçük resim yapma. Bunu biraz daha büyütelim şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle yaptıktan sonra bunu yaptık. Şimdi buraya bileşenlerden yine görsel koyabiliriz. Videolar, ses, ses koyabiliriz. Daha fazla şablonlar değil, buradan bileşenler. Evet arkadaşlar, şuradan yazı tipini değiştirebiliyoruz. Şuradan büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Şuradan yazının rengini ayarlayabiliyoruz. Şuradan gölge yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle ilgi çekici bir şey yaptık. Başka bir şey koyabilir miyiz buna diye bakıyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bence küçük. Şimdi buradan şu sağ üst köşede indir sekmesi var. Buraya basıyoruz. Bunu J P G yapalım. Sonrasında indire basıyoruz. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi tasarımımız indirilmiş oldu. Bunu sonrasında koyabiliriz. Evet arkadaşlar, bu, bu kadar video. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize bakın. Çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.